Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapalım? Bilmiyorum. Hadi gelin kütüphaneden aldığım Nasrettin Hoca Hoca ile Hoca ile yaşıyoruz kitabımızı okuyalım. Size biraz ters gelebilir. Böyle mi çevirsin? Yok, böyle de olmadı. Her neyse, ben okumaya başlıyorum arkadaşlar. Birinci bölüm. En güçlü yön. Hmm, yanlış sayfaymış. Küçük Nasreddin'in mesleği. Annesi Küçük Nasreddin'e bir terzinin yanına çırak olarak vermiş. Aradan uzun zaman geçtiği halde ustası Nasreddin'e sürekli getir götür ve sökme işleri yaptırıyor. Yaptırıyor. Bir türlü mesleği öğretmeye yanaşmıyormuş. Annesi bir gün sormuş. Söyle bakalım. Oğlum, şimdiye kadar neler öğrendin? Küçük Nasreddin zekayla parlayan gözlerini annesine dikerek, dikerek cevap vermiş. Mesleğin yarısını öğrendim anneciğim. Artık sökmeyi biliyorum. Ömrüm yetişirse dikmeyi de öğreneceğim. Arkadaşlar bu arada şey e, videonun sonunda sizin isimlerinizi okuyacağım. Küçük Nasreddin'e verilen cevaplara bir örnek. Arkadaşlar bu kitap sorulu. Aferin oğlum, mesleğini söke söke öğreniyorsun demiş. Küçük Nasreddin dikmeyi öğrenmediği için yakınsa da sökmeyi mesleğin yarısı kadar önemli buluyor. Küçük Nasreddin'in olaya böyle bakması etkileyici. Fıkrayı daha etkili bir hale getirmek için bir tavsiye. Fıkra biraz daha uzatılırsa Küçük Nasreddin'in olaya nasıl baktığı daha iyi anlaşılır ve fıkra da daha etkili olabilir. Nasreddin Hoca'nın burcu ne? Arkadaşlar bir gün Nasreddin Hoca'ya sormuşlar. Hoca, senin burcun ne? Hoca cevap vermiş, teke. Aman hocam, hiç teke burcu olur mu? Niye şaşırıyorsunuz arkadaşlar? Ben çocukken annem Oğlak burcu olduğunu söylerdi. O zaman bu zamana Oğlak büyüyüp teke olmuştur herhalde. Nasreddin Hoca'nın arkadaşları arasında biz de olsaydık sevgili hocamıza cevabınız ne olurdu? Arkadaşlar benim cevabım, yani ben şaşırırdım bunda yani.
Arkadaşlar bu arada iki sayfa daha okuyup bırakacağım. Sonrasında başka bir şeyler yapacağız. Verilen cevaplara bir örnek. Eğer öyleyse teki çoktan rahmetli olmuştur hocam. Fıkranın en güçlü yönleri tespit edin ve fıkrayı daha güçlü hale getirmek için öneriler sunun. Arkadaşlar bunu ben yapamam çünkü kütüphanenin kitabı, yoksa hakkımda soruşturma başlar. Hocanın insanın büyüdükçe değişeceğini insanların düşünerek anlatması etkileyici. Fıkranın ismi değiştirilebilirmiş. İnsanları söz oyunlarıyla güldürerek de onları düşünebilir. Onların olaylara farklı bakmalarını sağlayabiliriz. Hoşaf. Nasrettin Hoca bir eve misafir olmuş. Sofraya büyük bir tas hoşaf getirilmiş. Ev sahibi eline, eline bir kepçe almış. Hocanın eline de bir kaşık vermiş. Hoşafa girişmişler. Adam her, her kepçe sallayışınca oh öldüm deyip duruyormuş. Hoca birkaç kaşık alamadan hoşaf yarılanmış. Nasrettin Hoca daha fazla dayanamamış ve kepçeyi hızlı adamın elinden kaptırmış, şöyle demiş. Demiş. Son sayfa. Sen ölme arkadaş. Çoluk çocuğun var. Bırak sen, senin yerine ben öleyim. Ver şu kepçeyi de biraz da biz ölelim. Nasrettin Hoca'nın hocanın ev sahibinin, sahibinin yanlış davranış karşısında susmayıp bir çözüm bulması. Bir tavsiye örneği. Adam devamlı oh öldüm diyor ama hoşafı içine içmeye devam ediyor. Ölüyorsa nasıl devam ediyor içmeye? Hocanın, hocamız adamın bu yanlışını düzeltirse fıkra daha etkileyici olabilir arkadaşlar. Evet. Kitabımızı da burada bırakalım. Evet. Siz burada biraz bekleyin. Nereye koydum hatırlamıyorum tamam. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Aa, nerede bunlar? Nasıl ama ya? Dur. Burada değil. Düştüler mi?
Arkadaşlar durum. Heh, burada. Koyduğum yerde duruyor. İçine düşmüş. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bunu masal, buradaki resimleri masal arkadaşımız yaptı. Daha var şöyle. Arkadaşlar şimdi teker teker gösteriyorum. Masal arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Bunu YouTube kanalımda resmim var. Kuaför resmi var. Kuaförde yaptığım, çektiğim bir tane kız var ya, onu çektim işte oraya koydum. Şimdi masal arkadaşımızın yapmış olduğu resmi koydum. Arkadaşlar bir tane kedi resim vardı. Onu koymadım. Bir tane fincanda kedi vardı. Onu da koymadım. Kromili'yi de koymadım. Bunu da koymadım. Bunu da koymadım. E, İçlerinin en güzelini seçtim. Bunu koydum. Arkadaşlar. Masal arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve şimdi arkadaşlarımızı arkadaşlarımızın isimlerini okuyoruz. Ya da arkadaşlar bunu daha şimdi daha şimdi bunu yarın okuyacağım yorumlarımızı. Atıyorum şimdi. Atacağım YouTube'a şimdi.